Evet, merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün yanımda Nehir var. Nehir de bugün okula gitmedi. Birlikte kütüphaneye geldik.
<laughs> Aynen.
Aslında sabahtan çekecektik vlogu ama aynen unuttuk.
Ama bir tık unutmuş olabiliriz. <laughs>
<laughs> O yüzden sözeli çözdük şimdi kütüphanede. Böyle kütüphaneye geldik. Sözeli çözdük. Şimdi sayısala başlayacağız birazdan. Bir şeyler aldık <laughs> yemek için de. İşte öyle gidiyor. Güzel mi Nehir? Nasıl?
Güzel. Bomba gibiyiz. Sözlerimizi çözdük. Şimdi sayısala başlayacaktık. Biraz mola verdik.
Sözel bayağı zordu bu arada. Nartest'in bir tane ilk dönemin şeyi var, denemesi var. Ama bayağı zordu. Türkçesi bile bu kadar zorsa sayısalını düşünemiyorum.
Baya baya.
<laughs> Birazdan başlayacağız. <laughs> Allah.
<laughs> Allah bizim yardımcımız olsun.
<laughs> Evet. O zaman birazdan tekrar görüşürüz. Sayısaldan size haberdar edeceğiz. <laughs>
Okulda öğrendiklerinizi öğrenen 10 milyonlar var. Okulda yaptıklarınızın aynısını yapan 10 milyonlar var. Neden seni değil de seni, seni, seni işe alayım? Neden sen başarılı ol, bu başarılı olsun, bu başarılı olsun da öbürü başarısız? Niye sen? Bu niye sen sorusunun bir yanıtı olmalı. Sen bir patron olsaydın kendini işe alır mıydın?
Evet arkadaşlar, Manisa'nın sıcağında donuyoruz ve ben bugün tişört giymiştim, hiç iyi olmadı. Nehir sivit giymiş, o hala üşüyor ve ben üstüme çok ince bir mont almıştım.
Aa. Ama harbi soğuk.
Anladın mı?
Sen harbi... <laughs>
<laughs> Olabilir. Arada öyle şeyler olabilir. Ama kimse beni uyarmadı. Hava durumuna da bakmamıştım. Hiç iyi olmadı. Donuyorum şu anda.
Ben bakmıştım aslında. 16 derece gösteriyordu. Ama bir anda hava 5 dereceye düştü. Anlamadım.
5, sana 5 derece gibi geliyor. <laughs> Evet, şu anda denemenin sayısalını da çözdük. Bu arada sayısal beklediğim kadar zor değildi. Değil mi?
Evet.
Ben daha zor bir şey beklemiştim Türkçeden sonra. Gerçi Türkçe'de bir yanlış çıktı ama.
Ama ilk bir zor geldi.
Evet, ilk bir zor geldi.
İlk bir zor geldi.
<laughs> Ama ondan sonra alışıyor insan. Sonra ne yaptık? Denemede nasıldı? Güzeldi ya.
Puanları hesapladık işte.
Aynen, puanları hesapladık. Benimki 473 gibi bir şeydi.
Sonra yanlışlara geri döndük.
Değil mi? <laughs> Olsun ya, yakındı yine.
465. <laughs>
Bence bayağı iyi puanlardı.
Aynen aynen.
Çünkü deneme gerçekten zordu.
Baya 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 zordu.
Aynen. Şimdi ne yaptık? Bir de inkılap çözdük üstüne 20 soru falan.
Aynen 20 soru.
Şu an saat kaç? 1'e 10 falan geçiyor. Babamı bekliyoruz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Burçin teyzeciğimin, yani Nehir'in annesinin doğum günü. Ona birlikte hediye almaya gideceğiz.
Aynen.
Ondan sonra tekrar kütüphaneye gideriz diye düşünüyorum. Böyle aynen matematik, ne var başka?
Sonra gene devam.
Cümle öğeleri. Cümle öğelerinde biliyorsunuz ki çok sıkıntı var ama <laughs> onu aşacağız. Nehir de bana yardım edecek bence. <laughs> Güzel gidiyor.
Ben kendime emin değilim ama sen bil.
Olsun, birlikte halledeceğiz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Babam buralardan geçtim dedi ama bir türlü gelmedi. 2 saattir onu bekliyoruz.
Bence kayboldu.
Bence de kayboldu.
<laughs>
Ama bizden daha iyi biliyor bu yolları. <laughs> Bilmiyorum. Belki de biz kaybolduk Nehir. <laughs> O zaman babam birazdan çeker herhalde bizi. Biz böyle kolum koptu şu an. Devam edelim. <laughs> Evet, babam şu anda geliyor. Bakın.
Gençler ne yapıyorsunuz? Çalıştınız mı bakalım? Nereden geliyorsunuz? Buluşamadık bir türlü. Mahvettin beni Bade.
<laughs> Baba, 2 saattir seni bekliyoruz.
Nerelere gittim? <laughs> Ne yapıyorsunuz bakalım? İyi misiniz?
Burada bağıra bağıra video çektik. Nasıl anlamadın?
Hiç duyamadım, bilmiyorum ki. Tam katlı otopark dedin, burası dedin, tam bulduk.
Katlı otopark.
Nasıl?
Bak burası katlı otopark.
Ha burası şey.
Size mantıken.
TÜİK burası. TÜİK değil mi ya? Doğru. <laughs> Nasıl gidiyor?
<laughs> Güzel, güzel gidiyor.
İyi mi? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda. Ne yaptık şimdi?
Evet, çok iyi.
Yemek yiyoruz değil mi? Dersleri çalıştık.
Aynen. Sen bizi çekersin diye düşün yemek yerken.
Tamam. Yemek yerken çekeceğim sizi. Ne yediğinizi de çekeceğim.
Ya baba.
Herkesin <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz birazdan.
<laughs> Bay bay.
Evet arkadaşlar, şu an yemeklerinizi yiyorsunuz.
Evet, yemek yiyoruz.
Aynen.
Harika, yemekteyiz. Peki babanız geldi, biraz moraliniz bozuldu. Baba bizi yine hiçbir yerde rahat bırakmıyorsun.
Ya biraz evet. <laughs> Yok yok.
<laughs> Aynen, güzel, sizinle biraz sohbet edelim dedim.
Hayır.
Ben de dersten çıktım.
<laughs> Çok iyi oldu.
Nasıl gidiyor bakalım? İyi geçti mi? Sabah güzel geçti.
Evet, bayağı iyiydi. Zaten anlattık onları baba, sen yoktun.
Nehir ayrılmazsa artık bir daha güzel güzel çalışmalar da güzel gidiyorsa.
Bu arada bayağı iyi geçti, bilmiyorum.
Onu düşündüm.
<laughs> Bir düşündüm, bir aklıma girmedi.
<laughs> Peki nasıl? Netler de yükseliyor mu yavaş yavaş?
Evet.
Arttırıyor muyuz?
Güzeldi. Deneme zor olmasına rağmen bayağı iyiydi yani.
Bayağı iyiydi.
Güzel, harika. Peki şunu soracağım. Birazdan döneceksiniz. Nasıl bir periyot izliyorsunuz? Ne çözüyorsunuz? Şu an deneme çözdünüz. Sonra var mı plan?
Deneme çözdük, inkılap çözdük bir de 20 soru falan.
Aynen.
Sonra ne çözeceğiz? Bir tane daha aynen cümle öğeleri, matematik, bir de 2019 Ekim ayı örnek soruları var.
Cümlenin ögesini çözeceğiz. Cümle ögeleri. Örnek soruları.
Öyle. Plan işte aynen 300 falan.
Oo, bugün ortalama kaç plan yani soru sayısı?
Aynen.
300 falan, güzel. O zaman devam edelim.
Aynen.
Kütüphanede görüşürüz.
Şu anda <laughs> Nehir'in annesine hediye almaya geldik, Burçin teyzeciğime. Ama Nehir şu ana kadar hiçbir şey beğenemedi. Ben 2 saattir Bilge'ye, babama, anneme hediye alıyorum. <laughs> Nehir.
Hayır, aldım bir kere bak. Saat aldım.
Aa, özür dilerim. İkinciyi almadı daha. Şu anda böyle geldik.
Dön. Hadi bakalım.
<laughs> Birazcık işte alışveriş yapıyoruz.
<laughs>
Birazdan kütüphaneye tekrar geçeceğiz. Ne çözeceğiz?
Ne çözeceğiz? Cümlenin ögesi.
Bir şey diyeceğim. Ne çözeceğimizi niye her seferinde söylüyoruz?
Evet ben.
<laughs> Ezberlediler. Ona gerek yok.
Ve burada şarkı çalıyor ve ben yerimde duramıyorum.
Tamam. <laughs> Şarkı bayağı iyiydi bu arada az önce.
<laughs> Sonra demeyin bu kız neden yerinde duramıyor diye.
Çok güzel şarkılar çalıyor. <laughs>
<laughs> O şekilde.
Güzel gidiyor. Nehir annesine saat aldı. Göster. Poşeti göster. Bu bunu beğenir mi sizce anne? Bence beğenir.
Beğenir.
Değil mi? <laughs> Ay, konuşmayınca bile bile şu anda soruyorum. Babama da hediye aldım. Geçen gün tartışıyorduk yine. Ondan sonra zaten hediye de almıyorsun bir şey söyledi. Ben de üzüldüm bari alayım dedi. <laughs> O zaman
Ben de ilk defa anneme hediye alacağım. Çok mutluyum. O zaman ne diyelim?
ne diyelim?
Kütüphanede görüşürüz diyelim.
Kütüphanede görüşürüz herhalde. Bay bay. <laughs> Evet, merhabalar arkadaşlar tekrar. Bayağı oldu ben videoyu çekmeyeli. Şu an saat 9:30 falan. En son işte <laughs> 3:30 gibi falan bırakmıştım size ama yapacak bir şey yok. Arada böyle şeyler olabilir. <laughs> Ondan sonra biz... Ay saçım başım iyice dağılmış ya evde. Ondan sonra biz Nehir'le kütüphanede bayağı çalıştık. İki deneme çözdük işte. Sonra bir de üstüne soru falan çözdük. Yanlışlara döndük. Bayağı verimli geçti. Sonra evde biraz dinlendi. <laughs> Halamla konuştum işte. Kediyle falan oynadım. Güzeldi. Daha şortu çekmedik bu arada. Bu Bilge'ninkini çekiyorlar şu anda sanırım. <laughs> Birazdan benimkini de çekeriz. Şu anda işte şey yapıyorum. Bir önceki yılın Ekim ayı, Ekim ayı mı? Evet. Ekim ayı örnek sorularını yapıyorum. Sözelini yaptım. Sayısalını yapıyorum. Bu arada ben bunun sözelini daha önce çözmüştüm sanırım. Ve önceden yanlış yaptığım soruyu dönmeme rağmen yine yanlış yaptım. Nedenini anlamadım. Demek ki o zaman da anlamamışım. Tekrar çözeceğim soruyu. Güzel gidiyor öyle. Yani bence verimli bir gün oldu. Yani hem dinlendim hem ders çalıştım.
Evet, merhabalar Bade Su.
Baba yine mi ya?
Ya çekerim böyle. Tam sen video çekerken araya girdim ben de, değil mi? Nasıl gidiyor bakalım?
Evet. Güzel gidiyor. Bugün çektim vlogu da.
Bugün vlogu da çekiyorsun.
Evet.
Vlog içinde short yine.
Evet.
Vallahi ne diyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
Vlog içinde short. Nasıl geçti bugün? Vlog nasıl gidiyor? Arkadaşlarım beğenecek mi acaba?
Güzel gidiyor.
İzleyenlerin.
Bilmem, bence beğenirler.
Ha?
<laughs> Evet.
Takipçiler beğenecek mi hepsi? Aynen. Nasıl geçti bakalım vlog?
Güzel geçti ya. Bugün bence güzeldi.
Vlog'un ben içine de girdim zaten değil mi yine? <laughs> Beraber yemek yedik, güzeldi.
Evet, evet. <laughs>
Oradan sen istersen nasıl yapacağız, nasıl bir şey yapalım? Ben sen oradan bak, daha güzel olur böyle değil mi? Daha keyifli olur.
Nasıl?
Arkadaşlar bugün keyifli bir vlog sizi bekliyor. İnşallah muhteşem olacak.
Evet, bugün çok güzeldi.
Değil mi?
<laughs>
Vlog kaçırmayın. Ne zaman? Cumartesi yayında olacak değil mi?
Hı hı.
Ben bunu editleyeyim böyle.
Evet.
Cumartesi günü zaten Zoom'dan yine değil mi? Muhteşem ödüllerimiz var.
Evet, birlikte Zoom'la.
Katacağız. Bize katılmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Hedef yüksek, motivasyon yüksek, hedef Galatasaray.
Galatasaray.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oraya mı yapacağız?
Gördün mü?
<laughs>
Vlog içinde short.
Bravo baba. Arkadaşlar ben kapanışı yapana kadar 2 gün oldu. Dünden önceki gün aslında videoyu çekmiştim ama o gün uyuyakaldım. Ondan sonra dün ne oldu? Bilmiyorum, dün de kaynadı arada. O yüzden bugün <laughs> artık yapayım dedim. Ben yapana kadar bir hafta geçecek. <laughs> Bugün de güzeldi. Dün de güzel geçti. Yani bence verimli geçiyor. Bugün derse falan gittim. Sonra deneme çözdüm. İşte inkılap falan çözdüm. Fen çözdüm. Fende basınçta bu ara biraz sıkıntım var yine. Onları çözdüm. Yarın da zaten deneme var biliyorsunuz. Cuma okulda deneme var. Öyle. O zaman kendinize çok iyi bakın. Babam olmadığı için maalesef ben kendim yapıyorum. Hedef Galatasaray. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.